İşte Go yirmide beklenen o güzel haber geldi. Lbank borsasında anlaşma sağlanıldı. Resmi Twitter hesaplarından paylaşmış oldukları bu görselde Lbank borsası Go yirmi tokenle anlaşma sağladığını duyurdu. Peki bu listeleme ne zaman gelecek? Biliyorsunuz ki Go yirmi token aynı anda eş zamanlı olmak üzere hem Lbank borsasında hem de kendi SwapDex borsasında listeleyeceğini söylemişti. Şu anda Lbank borsasıyla anlaşma yaptığını alenen duyurdu. Peki bu listeleme ne zaman gelecek? Biliyorsunuz ki Go yirmi token, bakın şurada altmış altı milyon adet token satış yapıldığı zaman bu listeleme başlayacak. Bununla ilgili sizlere çok güzel haberler paylaşacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Şimdi buradaki ilerleme bar çubuğunu göremiyorum diyen arkadaşlar var. Sevgili dostlarım, bunu her zaman söylüyorum sizlere. Videonun açıklamalar kısmındaki linki kopyalıyorsunuz. MetaMask ve Trust Wallet tarayıcı bölümünden kopyalamış olduğunuz adresi yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında şuradaki Wallet Connection butonuna basarak bağladığınız zaman cüzdanınızı hemen şurada bar belirecek. Yani yüzde kaç tamamlanmış. Bununla ilgili de sizlere detaylı video gelecektir. Şimdi Go yirmi token ön satışa nasıl katılırım? Bakın şurada pre-sale yazıyor. Şuradaki adrese direkt B N B gönderirseniz diyelim, bakın şuradaki adrese direkt iki B N B gönderdiniz. otuz dört bin dört yüz altmış dört adet token cüzdanınıza yansıyacak. Hemen bunu buradan kopyalıyoruz. C T R L C dedik. MetaMask cüzdanımıza giriş yapalım. Şu anda cüzdanımıza giriş yaptık. Bakın gönder butonu var. Buraya basıyorsunuz. Tabi B N B ağında olduğunuza önem gösterin. Sol üst köşeden sol üst köşeden B N B Chain ağına bağlanacaksınız. Hemen adresi buraya yapıştıralım. Mesela ne kadarlık? yirmi B N B'lik almak istiyorsunuz mesela. Sonraki butonuna basarak kolay bir şekilde alım işleminize devam edebilirsiniz. Go yirmi tokeni sıcak cüzdanınıza eklemeniz gereken bilgiler videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Peki nasıl ekleyeceksiniz? Hemen şuraya tekrar açalım. Bakın tokenleri içe aktar diyor. Buradan tokenleri içe aktar butonuna basıyoruz. Token sözleşme adresi diyor. Bakın burada token adresi diyor. Token adresi buradan kopyalıyorsunuz. Bakın token adresine sakın ola sakın B N B göndermeyin. Paranız kaybolur. Presale adresine B N B göndererek ön satışa katılın. Token adresi demek bu tokeni cüzdanınıza eklemeniz gereken adrestir. Bunu buradan C T R L C deyip kopyalıyorsunuz. Tekrar MetaMask cüzdanımıza girelim. Bakın B N B ağında olduğumuza önem gösteriyoruz. Burada tokenleri içe aktar diyor. Buraya basıyoruz. Sözleşme adresini yapıştır. Token sembolü kendi otomatik beliriyor zaten. Bak token sembolü Go yirmi, token ondalığı on sekiz. Bu bilgileri de videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Sonraki diyoruz. İçe aktar diyoruz ve Go yirmi tokenimiz mevcut. Ben bir önceki cüzdanıma elli bin adet çekmiştim. Yani elli bin adet Go yirmi aldım. Onu göstereceğim. Bu cüzdanıma da Go yirmi alırken sizlere video çekeceğim. Bana hocam senin niye cüzdanında Go yirmi yok demeyin. Benim cüzdanımda var. Benim diğer cüzdanımda var. Benim evimde iki tane bilgisayar var. Laptop olmak üzere üç tane bilgisayar var. Hatta tablet olmak üzere dört tane bilgisayarım var. Her bilgisayarda benim MetaMask cüzdanım var. Q R koduyla da işlem yapabilirsiniz. yüz yedi referans kazancı elde edebiliyorsunuz. Şuradaki linki kopyalıyorsunuz. Hemen bunu buradan C T R L C dedik, kopyaladık. Hemen şuradaki tarayıcıyı boşaltıp C T R L V tuşuna basarak buradaki kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırdık. Hemen şuradan MetaMask cüzdanımıza girelim. B N B ağındaki cüzdan adresimizi bakın şuradan kopyalıyoruz. Tarayıcı motoruna eklemiş olduğumuz linkin ardına hemen şunu yapıştırıyoruz. Enter diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi buradan bizim referans kodlu linkimiz oluştu. Bu linki arkadaşlarınıza paylaşırsanız arkadaşlarınız bu link üzerinden alım yaparsa yüzde yedisini size veriyor. Listeleme fiyatı sıfır nokta doksan beş. Bakın beni çok iyi dinleyin. Kesinlikle ya Engin hocam sen sıfır nokta doksan beşten listelenecek dedin ama bu sıfır sıfır doksan beşten listelendi veya sıfır altmıştan listelendi veya sıfır ondan listelendi diyemeyeceksiniz. Çünkü sıfır doksan beşten listeleme gelecek. Adelex neden böyle yaptı? Size bununla ilgili video yükleyeceğim. Çok çarpıcı açıklamalar yapacağım sizlere. Çünkü Adelex'in listelenmesiyle ilgili geçen hafta çok güzel bilgiler elde ettim. Neden böyle olduğunu, M E X C borsası neden böyle yaptı? Size bununla ilgili çok mükemmel haberler gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beklemede kalın. Go yirmi tokenin listelenmesiyle ilgili ne zaman listeleyecek? Listelendikten sonra buradaki yani MetaMask ve Trust Wallet cüzdanınızdaki parayı nasıl listelenmiş olan borsaya aktarıp işlem yapmaya devam ederseniz bunu göstereceğim. Adelex ile ilgili çok güzel videolar gelecektir. Shiba protokol ile ilgili çok güzel videolar gelecektir. Fakat şunu söylemek istiyorum. Instagram D M üzerinden bana çok fazla yorum yapan arkadaşlar var. Hocam ben böyle bir token aldım. Şu an token cüzdanıma gelmedi, paramı çekemiyorum, site kapandı diyorlar. Tuhaf tuhaf tokenlerin ön satışına katılan arkadaşlar oluyor. Sevgili dostlarım, çok rica ediyorum, lütfen para kazanacağım uğruna bilip bilmediğiniz ön satışlara katılmayın. Benim kanalımdaki ön satışlara gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Emin olun, gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Listelemeler yaparak çok güzel kazançlar sağlayacak. Çünkü para kolay kazanılmıyor. Sizden rica ediyorum, önünüze gelen tuhaf tuhaf isimlerle çıkan tokenlerin ön satışına katılmayın. Bazıları diyor ki ben yüz elli bin lira yatırdım, param çöp oldu, şu anda site kapandı. Paramı çekemiyorum. Bu token kapandı gitti. Yok dişimden tırnağımdan attırdım. A tokene katıldım. B tokene katıldım. Hayır, katılmayın. Benim kanalımdaki tokenlere gönül rahatlığıyla eğer almak isteyen arkadaşlar varsa alabilir. Gönül rahatlığıyla alabilir. Çünkü listeleme yaparak çok güzel para kazandıracağını ben adımdan şüphe ederim. Ama bu tokenlerin listeleme sonrası güzel para kazandıracağından kesinlikle şüphe duymam. Listelendiği zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.